Evet çocuklar, bugünkü dersimizin konusu isim tamlamaları. Bir ismin aitlik ilgisi yönünden daha belirgin hale gelmesi için başka bir isim tarafından tamamlanmasıyla oluşan isim grubuna isim tamlaması denir. İsim tamlamaları tamlayan ve tamlanandan oluşur. Bunu bir örnekle açıklayalım. Gömleğin düğmesi. Yukarıdaki örnekte düğme isminin önüne gelen gömlek ismi o düğmenin kime veya neye ait olduğunu göstererek daha belirgin hale gelmesini sağlamış ve isim tamlaması oluşturmuştur. Bu tamlamada gömleğin sözcüğü tamlayan, düğmesi sözcüğü ise tamlanan görevindedir. İsim tamlamalarında tamlayan ilgi eklerini, tamlanan ise iyelik, aitlik eklerini alır. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün, tamlanan ekleri ı, i, u, ü'dür arkadaşlar. Bunu bir örnekle açıklayalım. Telefonun ekranı. Bu örnekte telefon ve ekran sözcükleri birer isimdir. Telefon ismi un, tamlayan ekini, ekran ismi ise ı, tamlanan ekini alarak isim tamlaması oluşturmuştur. İsim tamlamaları belirtili, belirtisiz ve zincirleme isim tamlamaları olmak üzere üçe ayrılır. Bir dördüncü gruptan da dersimizin sonunda bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir belirtili isim tamlaması. Tamlayanın ilgi eki, tamlananın da iyelik eki aldığı tamlamalardır. Bu tamlamalarda belirgin aitlik anlamı vardır. Tamlananın tamlayana ait olduğu belirtilir. Belirtili isim tamlaması, tamlayan ilgi eki, tamlanan ise iyelik eki alır. Bunu bir örnekle açıklayalım. Uçağın motoru. Bu örnekte uçak sözcüğü tamlayan eki ve motor sözcüğü de tamlanan ekini alarak isim tamlaması oluşturmuştur. İsim tamlamasını oluşturan iki kelime de ek aldığı için bu tamlama belirtili isim tamlamasıdır. Bir diğer örneğimiz okulun müdürü, okulun tamlayan, müdürü tamlanan. Burada bir not belirtmek istiyorum çocuklar. Belirtili isim tamlamalarında tamlanana sorduğumuz kimin neyin sorusuyla tamlayanı bulabiliriz. Kap, kapının kolu neyin kolu? Kapının. Osman'ın oğlu kimin oğlu? Osman'ın. Benim hikayem kimin hikayesi? Benim.
Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir çocuklar. Bunu bir örnekle açıklayalım. Hiç kesilmedi uğultusu rüzgarın cümlesinde rüzgarın uğultusu belirtili isim tamlamasıdır. Fakat bu cümlede tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş ve tamlanan tamlayanın önünde yer almıştır. Gözleri bir şiir gibiydi onun, onun gözleri. Burada belirtili isim tamlaması çocuklar. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka türden sözcükler girebilir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Ahmet'in mavi gömleği yeniymiş cümlesinde Ahmet'in gömleği belirtili isim tamlamasıdır. Bu tamlamanın arasına sıfat olan mavi sözcüğü girmiştir çocuklar. Yine bir başka not eklemek istiyorum. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden çok sözcükten oluşabilir. Annenin babanın sevgisi derken annenin babanın tamlayan, sevgisi tamlanan. Hastanın adı soyadı, hastanın derken tamlayan, adı soyadı tamlanan. Evet, bir diğer isim tamlaması çeşidimiz belirtisiz isim tamlaması. Tamlayanın ek almadığı, sadece tamlananın ek aldığı tamlamalardır. Belirtisiz isim tamlaması tamlayan ek almaz, tamlanan iyelik eki alır. Bunu bir örnekle açıklayalım. Erik ağacı. Bu örnekte erik sözcüğü tamlayan, ağaç sözcüğü ise tamlanandır. Bu isim tamlamasında tamlayan olan erik sözcüğü herhangi bir tamlayan eki almamış. Tamlanan olan ağaç sözcüğü ise ı tamlanan ekini almış. İsim tamlamasını oluşturan iki kelimeden sadece biri ek aldığı için bu tamlama belirtisiz isim tamlamasıdır. Bir uyarıda bulunmak istiyorum çocuklar. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştiremez ve tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcük giremez. Üçüncü isim tamlaması çeşidimiz zincirleme isim tamlaması. İkiden fazla ismin birbirine bağlandığı isim tamlamalarıdır. Zincirleme isim tamlaması ayrı bir tamlama çeşidi değildir. Bu tamlamada tamlayan ya da tamlanan veya her ikisi de kendi içinde başka bir isim tamlaması oluşturur.
Bunu bir örnekle açıklayalım. Ahmet'in kaleminin ucu. Ahmet'in kalemi tamlayan, ucu tamlanan. Ahmet'in kalemi belirtili isim tamlaması. Yukarıdaki örnekte tamlayan Ahmet'in kalemi kendi içinde belirtili isim tamlamasıdır. Bu tamlamanın ilgi eki eklenmiş ve tamlama ucu tamlananına bağlanmıştır. Böylece iki tamlama iç içe girerek zincirleme isim tamlaması oluşturmuştur. Sokak lambasının ışığı, sokak lambası tamlayan, ışığı tamlanan. Yukarıdaki zincirleme isim tamlamasında tamlayan sokak lambası kendi içinde belirtisiz isim tamlaması oluşturmuştur. Ayşe'nin Türkçe defteri. Yukarıdaki zincirleme isim tamlamasında tamlanan Türkçe defteri kendi içinde belirtisiz isim tamlaması oluşturmuştur. Evet çocuklar, takısız isim tamlaması diye bir tamlama çeşidinden farklı kaynaklarda bahsedilmektedir. E, müfredatımızda yok ancak e, bilmenizde fayda var diye dile getiriyorum burada. Takısız isim tamlaması nedir? Tamlayanın ve tamlananın hiçbir tamlama eki almadığı isim tamlamalarıdır. Takısız isim tamlamaları ya tamlananın neyden yapıldığını ya da benzerlik ilgisi kurarak tamlananın neye benzediğini belirtir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Gümüş yüzük tamlamasında iki sözcükte tamlama eki almamıştır. Ve bu tamlamadaki gümüş sözcüğü yüzüğün neyden yapıldığını, ham maddesini belirtmektedir. Bu yüzden bu tamlama takısız isim tamlamasıdır. İki isim arasına den gibi eklerinden birini getirdiğimizde anlamlı olmaya devam ediyorsa isim tamlamasıdır. Takısız isim tamlamasıdır. Gümüşten yüzük yeterli. Gümüş gibi yüzük anlamlı olmasa bile gümüşten yüzük anlamlı. Bu o zaman takısız isim tamlamasıdır diyoruz çocuklar. Bir başka videoda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.